Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S ikide Renault ile beraberim. Şöyle tandem dorseli bir araç, fakat dorsemiz yok. Şöyle kamyon tarzında bir tır kullanacağız. Hepiniz yeni videoya hoş geldiniz abi. Şöyle madendeyim. Şöyle taş ocağı madeni var burada abi. Oraları kullanacağız. Şöyle güzel yapılı bir Renault'umuz var abi. Hatta şöyle biraz geri çekeyim de. Şöyleden bir fotoğraf alsam nasıl durur? Vallahi bence güzel durdu. Bence güzel durdu abi. Böyle bir fotoğraf moduna daha geçeyim. Bir tık daha parlak açayım. Evet dostlar, tekrardan hoş geldiniz. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Bunları defalarca defalarca söylüyorum. Tekrardan üstünden geçelim istedim. Şimdi dostlar, şuradan koltuklarımı falan ayarlayayım. Bir tık daha geri gidersem güzel olur. Aynen. Geçen bölümlerden bahsettiğim gibi, defalarca konuştuğum gibi bir elli bir çok hızlı bir şekilde bir elli ikiye atlamıştı. Çok hızlı bir şekilde de bir elli üç beta sürüm gelmişti. Videolarını izlemeyenler varsa sağ üst kartlara eklerim abi. Oradan girip izleyebilirsiniz. Nasıl olacağını, e, nasıl yapacağınızı çoğu videolarda anlattım. Şimdi bir elli üç tam sürüm. Ne zaman gelir bilmiyorum ama hızlı bir geliş yapabilir. Onu diyebilirim. Şöyle şuralarda bir yerdeyim. Şöyle haritadan marketin o taraflara doğru göstereyim de. Şurada ne kadar diyor? üç saat diyor ama karıştırarak diyor. Buradan iki saat. Şu şirkete doğru gidelim ya. Çok fazla karıştırmasın kafasını. dört saat sürüyor. Bir kafa e, tatili gibi bir şey yapacağız. Oralarda takılacağız. Kornalarımız bu şekilde.
Şöyle tırı hafiften bastım abi. Aracımız bu şekilde, tandem dorsemiz olmasa da güzel bir duruşu var. Yani kamyon dorsele bir piyasa yapacağız. Mesela e, bir elli üçte sağa sola baktığın zaman pürüzsüz kamera muhabbeti gelmişti. Bu bir elli ikide olduğu için orayı kullanamıyoruz. Ee, bir elli üç tam sürüm ne zaman gelir bilmiyorum demiştim. Şimdi bir elli bir hızlı geldi. bir elli ikiye direkt ışınlanarak bir geçiş yaptık. Ee, bir elli üç beta sürüm geldi. Bunu da e, Steam adres atölyesinden yapabilirsiniz. O Steam atölyesine girin abi. Oradan oyunun üzerinde sağ tık yapladığınız zaman e, özellikler beta ve orada bir elli üç beta yazıyor. Onu seçip e, kısa bir güncelleme yapmanız lazım. Güncelleme yapmadan giriş yapmaz, bilginiz olsun. Güncellemeyi yaptıktan sonra da direkt oynayabilirsiniz abi. Bu arada aracımda şey de var. Normal olarak da tır olarak da kullanabiliyorsunuz. Ben normal bu şekilde kamyonet tarzını seçtim. Bu şekilde sağ tarafta da, sağ taraf diyorum ya, sol tarafta da yük alacağınız yer gibi yer müsait. Böyle önünden geçiyor abi. Güzel bir geçiş var. Şöyle bir düz alanlara çıkayım dedim ya. Oyunun kendi orijinal haritasındayım bu arada dostlar. Buralara trafik yok galiba. Şöyle bir bakacağım. Ulan trafik hiç mi yazmamışız? Tandem dorse vardı aslında, kullanmadım. Niye kullanmadım? Ee, dostlar dorselere baktım. Çok yüksek kalıyor. Ee, dedim onu alayım. Çok biçimsiz kalıyor. Biçimsiz duruyor. O yüzden hiç gerek yok dedim. Kendimizi şöyle yurt dışındaymış gibi bir hissiyat olsun ya. Buralara baksana. Bu arada stok videolarından birisini yapıyorum. Stok videosu yapacağım. O yüzden bu şekilde bir yol alıyorum dostlar. Sesim falan umarım iyi geliyordur.
Aracın korna sesi falan gerçekten güzel. O yüzden retardar, araçta retardar yok. Ama retardar sesi geliyormuş gibi yapıyor ama bilmiyorum. Petrolleri falan bu şekilde. Oha lan. Kasismiş ha. Buraya giriş var mı? Yok. Şu kasiste, kasisler sıkıntılı. Geçerken falan çok ses yapıyor. Şuna baksana. Lan biz buralara niye gelmemişiz bilmiyorum. Madrid'in o taraflarda burası. Vallahi gerçekten niye kullanmamışız? Tuhaf. Güzel yerler var. Buralarda ağır yük falan bulursam ağır yükle de gelmeyi isterim. Ee, yükümüz yok. Yüksüz gidiyoruz. O yüzden biraz daha rahatım. Şehirden çıktık, düz devam ediyoruz abi. dört saatlik yol rotası çizdim. O rotaya doğru gideceğiz. Buna baksana ya, kendimi Mısır'da zannettim. Doğu bir ee, neresiydi ya? Şırnak taraflarında falan ee, buralar gibi yerler vardı. Gerçekten güzel olmuş. Sağ taraftan da bir tane araç gidiyor, görüyor musunuz? Tren mi o, araba mı? Tır tır. Ulan ben de diyorum niye bu kadar çok ses çıkıyor? Direkte daldım ama.
Seslerin olmadığı kötü olmuş ya. Hadi abicim, hadi abicim. Şu soldan da giriş olsa güzel olurmuş. Yani bu bölgeyi bence değiştirmeleri lazım. Geliştirmeleri lazım. Şuna baksana. İnşaat evi bile var abi ya. Bence bu bölge gelişmeli. Bak burada yol karışmış. Aynı iki rotayı çizmiş. O yüzden orada rotayı karıştırmış abi. Sallantımız falan çok iyi ya. Mesela bak burada bir park alanı gibi bir yer var. Böyle sağdan hı. İçeriye giriş var mı? Yok. Keşke olsaymış ama güzel bir giriş olurdu. Ulan bu ne trafik? Vallahi öyle böyle trafik yok ha. Peki burada bize sol sağ yolun altına mı indirecek bizi? Galiba öyle yapıyor. Ya da şu yukarıya çıkacağız. Aynen köprünün üstüne çıkacağız. Yanımıza içecek kalmamış ya.
Valencia'ya doğru Murcu, Valencia falan filan diyor. Bak bir oradan bir buradan çift taraflı götürüyor. Bence karıştırıyor ya. Aracımda yük olmadığı için gaza basabiliyorum dostlar. Bir yandan güzel, sıkıntısız. Yalnız şu an iyi sallanıyor. Gerçekten Renault hakkını vermiş ya. Güzel sallıyor. Sorun şurada, biz bu sekiz saati nasıl götüreceğiz onu bilmiyorum. Gerçekten güzel yerlermiş. Burada sürdüğüm için gerçekten gurur duydum kendimle. Birinci verdiğim rota yolu buraydı ama buradan giriş yok. Sağdan girecektim ama giremedim. Mecbur devam edeceğim abi.
Buraları görelim ya. Gerçekten güzel yerler varmış. Sizleri de buralarda oynamanızı tavsiye ederim dostlar. Güzel yerler var. Rotası falan gerçekten güzel. Ee, şu ambiyans gerçekten keyifli yani. Keyif veriyor. Keşke ağır yüküm falan olsaydı güzel olurdu. Ulan bir şöyle dorseler gelmedi bize ha. Gerçi ben almıyorum da. Bu da tam bir ambulans şeyi ya. Sireni ya. İveco'cu abiye takmayalım da. Şu an aracın testini deniyorum. Testini deniyorum ne lan? Hız limitini deniyoruz şu an. Bakayım kaçı bulacak. Şu an yüz kırkı yakın ulaştı gibi. Bu virajda da girdiyse helal olsun. yüz elliyi bulacak herhalde araç. Hadi yüz kırk altı be. Ulan en lüks araca bile takıldım ya. Daha gitmiyor dostlar. yüz kırk altı sonmuş. Yol düz aslında ama dediğim gibi yüz kırk altının üzerine çıkmıyor araba. Yapacak bir şey yok. Aha. Bu arada bu dorse modu güncellenmiş, aktif olmuş. Önümdeki giden tır tandem dorse modu. Ee, tandem tırlı araçların modu daha doğrusu. Onu şöyle Durduracak olursa. Bak bir tane daha gidiyor. Gördünüz mü? Araç tandem dorse ve kamyon e, arkaya romork takmış. Bu romork olayını ben takamadım işte. Eğer böyle bir güzel bir romork bulsaydım takacaktım. Fakat bende yok. Yani var ama e, farklı romorklar vardı. Çok dengesiz kalıyordu. O yüzden takmak istemedim. Şöyle dursun abi. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video biraz dediğim gibi kısa kalacak ama ee, rotayı burada bitireceğim. Çünkü gidebileceğim yakın bir yer yok. Sadece şuraya doğru giderim. Hatta rotayı sıfırlayalım. Şöyle marinaya doğru bir inelim. Güzel bir video oldu. Rotayı da güzel çizdik. Keşke dorsem de olsaydı, yüküm olsaydı bayağı bir keyif alırdım. Boş olduğu için fazla ee, tat vermiyor ama kamyon kullanması da güzel, ayrı bir olay. Buralara tekrardan gelmeyi isterim abi. Limana girelim. O şimdi geri geri gelir. Yani var ya, göbeği dolaşmamızı istiyor. Oradan da çıkış varmış. Buradan köprünün altından falan var. Bayağı bir güzel lan. Burada tır nasıl dönüyor lan burada? Tır buradan nasıl dönüyor?
Limana doğru geldik ama aşağısı çok güzel gibi duruyor. İşte yük olayı yok abi. Yük. Yük olsa çok güzel olacak. Ee, bu arada Cadılar Bayramı'na özel yükleri de alıp kullanmayı unutmayın abi. Bilginiz olsun. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.